Bu parçalar için numaralanmış kavramlardan hangileri ortaktır? Şimdi burada baktığımızda evet, öznel yargılar dediğimizde öznel yargılar ifadesinin evet ortak olmadığını görüyoruz. Çünkü neden? Burada mesela 2 numaralı cümlede öznel yargılar var ama bir de bu noktada olan şeyler paylaşılmış. Şimdi doğrudan anlatım derken evet kitaplarla bir yıl olarak tanımladığı 2002 yılının her ayı okuduğu bir kitap üzerine görüşlerini paylaştığı okuma günlüğünde okumak sohbet etmektir diyor. Burada doğrudan anlatım bulunmakta. Evet, 2 numaralı cümleye baktığımızda, yani paragrafa baktığımızda zaten başından sonuna kadar yazarımızın kendi söylediği için doğrudan anlatım vardır. Dolayısıyla doğrudan anlatım hem 1 numaralı metinde hem de 2 numaralı metinde var. Tanımlamaya bakacak olursak evet, okumak sohbet etmektir diyor. Burada okumak nedir sorusuna cevap var. Sohbet etmek tanımlaması yapılmış okumanın. Sonrasında devam edecek olursak evet, 2 numaralı metinde bir yazar kendi yapıtı üzerine yorum yapmamalıdır. Yoksa bir roman yazmamış olur. Çünkü roman yorumlar üreten bir makinedir derken burada bir tanımlama yapılmış. Roman nedir sorusuna cevap var. Dolayısıyla 2 ve 3'tür. Doğru seçeneğimiz D'dir diyorum.